Tut ve Tapduma masalı. Tut ve Tapduma masalı. Masal masal matata, iti titi o sattar. Benim deve boynuna, gittim Halep yoluna. Halep yolu bir yoluna, içinde titi teze. Titi beni tuttu, tulağını bu tuttu. Çıt çatalım çarda, ot atalım öyle. Ördek başını tardısım, ayvaları çardısım. İnanma bir salı, dipme bindiğin dalı. Taraf verme sana, maşallah de bana. Şimdi Tut ve Tapduma masalımıza geçebiliriz. Bir zamanlarda yemyeşil bir orman varmış. O ormanda bir tane turt yaşarmış ama o turt arkadaşlarına çok tabarmış. Bir gün turt taşa çarpmış. Taş da düşmüş yere. Tapduma buna çok demiş. Ha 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 demiş. Sen bunu ha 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 mı dersin? Düşüşüm öyle mi komik demiş. Evet çok da komik demiş. Şimdi ben sana düşüşümü gösteririm demiş. Ay ay taş taş demiş. Taşmış. Benim etim falan güzel değildir demiş. Torta. Affettim seni, yoluna devam et demiş. Bir gün benim de bir sana yardımım duyar demiş. Ha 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 demiş Torta. Senin nasıl bana bir yardımın duyacağı minicik şeysin demiş. Sen de öylesin. Bir gün sana yardımım duyarsa yardımım sana edeceğim demiş. Günler geçmiş, haftalar geçmiş, haftalar geçmiş, günler geçmiş. Bir gün Turt tuzağa düşmüş avcılar. Tapduma onu demiş. Turt kardeş, Turt kardeş sana ne oldu, beni hatırladın mı demiş. Seni hatırladım Turt beni avcılar tuzağa düşürdü demiş. Burada bir tane tuzak var demiş. Bana yardım eder misin demiş. Tabii ki de sana yardım edelim demiş. Almış taptığına tırnaklarıyla çekmiş ve tur içinden çıkmış. Ve tur da Tapduma arkadaş olmuşlar. Ve bütün arkadaşları demişti de Tur Tapduma senin de bir özel gücün varmış. Arkadaşları kurtarma gücün varmış demiş. Ve beraber yaşamışlar ve arkadaş olmuşlar. Gökten 3 tane elma düşmüş. Biri benim yaşıma. İkincisi arkadaşlarına saygı duyan çocukların başına. Üçüncüsü de arkadaşlarına nazik duyan çocukların başına. Hoşça kal.